Gerçekten bayram havasında bir temayül yoklaması geçiyor. AK Parti organları, yöneticileri, ana kademe, gençlik kolları, hanım kolları ve bütün mensup olan AK Parti'nin üyelerinin bugün bayramı var. Bu bayramda ne oluyor? Malum AK Parti'de oldum gitti olmuyor. Yaptım gitti olmuyor. Ne oluyor? Vatandaşların kanaati alınıyor. Yani bunu yapıyoruz, kamu yoklamaları yapıyoruz. Sonra bunlar değerlendiriliyor. Akabinde şu anda bugün yaptığımız temayül yoklamaları oluyor. Yani bu da yine yöneticilerimizin gönüllerinin meylettiği isimler, arzu ettiği isimler belirleniyor. Ve bunlar toplanacak. Daha sonra tabii ki siyasi irademiz bir karar verecek. İşte bugün bize düşen bu siyasi iradenin kararına katkı sağlayacak bir takım düşüncelerimizi, görüşlerimizi serdetmektir. Arkadaşlarımız hepsi geldiler, oyları çoğu kullandılar. Böyle sanıyorum şu anda 70'i falan geçmiş tahmin ediyorum, geçmiştir tahmin ediyorum. İnşallah saat 4'te de sandıklar kapanacak ve bu kapanma sonucunda Sakarya görmek istediği adayları Ankara'ya taşımış olacak. Ben bu temayülün hayırlı olmasını temenni ediyorum. Mevlam bu şehrimiz için, ilçemiz için, ülkemiz için kim hizmet etmeye vesile olacaksa Mevlam onu nasip etsin. Gönülleri oraya doğru kaydırsın. Yani hizmetkarlara gönlümüzü kaydırmayı nasip etsin. Ben iyi arkadaşlarımızın bu konuda temayülde çıkacaklarına inanıyorum. Ve inşallah onların temayülü beraber de siyasi iradenin takdiriyle inşallah yeni bir seçim sürecini başlatmış oluyoruz. Şimdiden şehrime, ülkeme, insanlığa hayırlı olsun. İnsanlık bizden medet bekliyor. Bunu söyleme gerek var mı? Hangi insanlar? Özellikle mazlum insanlar. Dili, dini, meşrep bakılmaksızın bütün mazlumlar Türkiye'den medet bekliyor. Onlara medet olabilmek, merhem olabilmek, onların yaralarını sarabilmek için bizler de kolları sıvı hazırız. İnşallah en kısa zamanda sonuçlanır ve hizmetlerimizi aynı şekilde bıraktığımız yerden devam ederiz inşallah diyorum. Saygılar.
Evet, AK Parti'de temayül demek seçim geldi demek.
Oy kullanan kişi temayül formunu doldurduktan sonra oyumu gönder butonuna tıklayarak oy verme işlemini tamamlar.
Dolayısıyla teşkilatımızın tüm üyeleri bu seçimi adeta bir demokrasi şöleninde götürüyor.
Oy verecek kişi 15 saniye boyunca hiçbir işlem yapmazsa oyunuzu göndermek istiyor musunuz uyarısıyla karşılaşacaktır.
Görüyorsunuz birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde bir temayül yoklaması gerçekleştiriyoruz. 1734 hazırlığımız var oy kullanacak.
Kişi evet seçeneğini tıklayarak oyunu gönderebilecek, ancak biraz daha düşünmek istiyorsa hayır seçeneğini de tıklaması mümkündür.
Şu anda %70'lerin üzerine çıktık. Bu aslında bu havaya göre çok iyi bir katılım. Gelen teşkilatlarımızda yolda olanlar var.
Oyunu kullanan kişi manyetik kartını masaya teslim eder ve hazırın listesine imza atarak kimliğini geri alır.
Onların da inşallah gelişiyle birlikte temayül yoklamasını sonlandırmış olacağız saat 4 itibariyle. Tabii temayül yoklaması bizim partimizin olmazsa olmazlarından. Son süreçlerde biliyorsunuz bunu e-temayüle döndürdük. Yani bilgisayar ortamında sonuçların çok hızlı çıkabildiği, akşamında Cumhurbaşkanımızın sonuçları görebildiği temayül Belediye başkan adayı adayı belirleme sürecinde bir destekleyici unsur.
Teşkilat temayül yoklaması, elektronik teşkilat temayül yoklaması şeklinde 26 Kasım 2023 Pazar günü 10 ile 16 saatleri arasında yapılacaktır.
Teşkilat da ne diyor diye baktığımız bir organ aslında. Ben bu sürecin partimiz adına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Çok güzel bir süreç.
Oy verecek kişiler oy vermek için temayül salonundaki bilgi masaya giderek.
İnşallah bundan sonra da aday adaylığı sürecinden sonra adaylarımız belli olacak ve sahaya çalışmaya çıkacağız inşallah.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Evet, AK Parti 81 yılda olduğu gibi Sakarya'da da bugün temayül yoklamasına başladı. Bizim öncelikle partimizin tüzüğü gereği aday belirleme süreçleriyle ilgili aday adaylığı müracaatı yapılınca belli kriterler var. Bu kriterlerden birisi de teşkilatlarımızın görüşü. Bugün itibariyle Sakarya'da 16 ilçemiz ve büyükşehirimiz dahil olmak üzere teşkilatlarımızın görüşlerine müracaat edildi. Sabahtan beri çok yoğun bir kalabalık var, bir coşku var. Allah hepimizin hakkında hayırlısını nasip etsin. İnşallah bu heyecan, bu coşku sonuç itibariyle şehrimiz için, partimiz için, ülkemiz için hayırlı olsun diyor.
Valla heyecanlıyız. 2005-2006 yılından beri gençlik kollarındayım. Temayüllerde çok defalarca kez görev aldım. Ama ilk kez aday adayı olarak görev alıyorum burada, görev yapıyorum veya başvuru yapıyorum. O heyecanı tadıyorum. Bambaşka bir hismiş. Burada kardeşliğin, arkadaşlığın, dostluğun olduğunu bir kez daha gördüm. Tüm aday adaylarımızla beraber herkes birbirini kucaklıyor, birbirine sarılıyor. Birbiri hakkında hayırlı dualar ediyor. Bu bizim AK Parti'mizin kazandırdığı bir siyaset anlayışı ülkemize. Hamdolsun bugün hepimiz heyecanlıyız, gururluyuz, mutluyuz. Bu kadar kalabalık bir arada. Yıllardır siyaset yapan bir AK Parti'de bu kadar kalabalığın hala diri olması, bu başta Sayın Cumhurbaşkanımız nezdinde tüm teşkilatlarımızın başarısıdır. Sayın Genel Başkan Yardımcımızın, il başkanımızın başarısıdır. Daha önce görev yapmış teşkilattaki büyüklerimizin başarısıdır. Buraya katılan, eden, emek veren herkese Allah razı olsun.
Öncelikle bizim AK Parti olarak ülkemize mesajımız bu. Kardeşlik havası görüyorsunuz. Herkes birbirine gayet ölçülü, seviyeli ve sevgi dolu yaklaşıyor. Dikkat ederseniz daha başka partiler şurada 15 gün önce salon birbirini yiyordu. Biz kardeşlik havasında salonda gayet şık, medeni bir şekilde birbirimize kazanan AK Parti olacak, kazanan Sayın Cumhurbaşkanımızın hedefleri olacak. Birlikte başaracağımızı düşünüyoruz. Biz de Arifiye'den aday adaylığındayız. Hangi arkadaşımıza bu görev nasip olursa diğerleri de onun yanında olarak birlik, beraberlik içerisinde bu güzel yarışı tamamlamış olacağız.
Bugün 27 Kasım Pazar günü AK Parti'mizin 10 il, 16 ilçe teşkilatımızın ve Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığı için işte bir temayül yoklaması gerçekleşiyor. Hem ilçe belediye başkanları için hem Büyükşehir Belediye Başkanımız için teşkilatta görev yapan Ana kademe, gençlik kolları, kadın kolları hür iradelerini kullanmak suretiyle ekranda iki kişinin ismini tercih ediyorlar. Tabii çok güzel. Yani AK Parti'de artık bu klasik hale gelen bir demokrasi şöleni. İlçelerden gelen, tüm ilçelerden gelen büyüklerimizle, kardeşlerimizle kucaklaşıyoruz. Her konuda istişarelerimizi yapıyoruz, görüşmüş oluyoruz. Değerli koordinatörlerimiz var. Ama şöyle söyleyeyim, tabii AK Parti'de bu süreç çok daha gelişiyor. Her temayülde bir mesafe daha kat eden, üstüne koyarak giden bir anlayış var. Seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ali İhsan Yavuz sağ olsun. Artık geçen Mayıs seçimlerinde de ve bu dönemde de elektronik temayüle geçtik. Yani eskiden işte pusulaydı, sandıktı, kalemdi, kağıttı, sonrasında oy sayımıydı gibi işlemlerle mücadele ediyorduk. O vakit kayıplarıyla uğraşıyorduk ve tam 3 tonluk bir kağıt israfı, ağaç kaybediyorduk. Tabii bunu 81 ilde düşünün, 81 ilde elektronik temayül başladı. Yani müthiş bir çevreci bir adım, bir atılım. AK Parti'nin yaptığı 22 yıldaki her alanda birçok hizmet, kalkınma hareketi oldu. Fakat çevre alanındaki işte kalkınma hareketlerinden bir tanesi çok açık ve net, bariz burada. Bu bakımdan Ali İhsan Yavuz Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Burada tabii daha akıcı hale geldi temayül. Yani çok daha hızlı elektronik ortamda sonuçlar da genel merkezimiz önünde aynı şekilde aynı hızda gidiyor. Bu bakımdan çok keyifli, mutluyuz. Kucaklaşıyoruz. Büyük geçmiş dönem belediye başkanlarımız da, milletvekillerimiz burada, işte geçmiş dönem ilçe başkanlarımız burada, aday adaylarımız burada. Fikir alışverişinde bulunuyoruz. Çok verimli oluyor bizim açımızdan da gerçekten. Seçim sürecine girip başlayacağı bu günlerde de gayet iyi bir hazırlık oluyor bizim için.
Peki başkanım, çok teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Ben de teşekkür ediyorum. Serdivan Belediye Başkan aday adayı olarak hem 2019'da aday adayıydım hem de bu dönemde aday adayı olarak hem teşkilatta geçmiş dönem çalışmalarımız hem de hukukçu olarak bugüne kadar tüm seçimlerde görev alıp seçim sonuçları sayına kadar görevimize devam ettik. Bugünden sonra da inşallah görev verilsin veya verilmesin AK Parti çatısı altında dava şuruyla hizmetimize devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Bildiğiniz üzere 31 Mart 2024 yerel seçimlerimiz var. Burada yerel seçimler öncesinde Sakarya ilinde ve Türkiye'deki bütün teşkilatlarımızda temayül yoklaması yapılıyor. Temayül yoklamasındaki amaç insanların kendilerini tanıtması, insanların burada aday adaylığı sürecindeki yapabilecekleri yoldaki şeyleri, konuları aktarması. Onun için biz de Erenler Belediyesi'nden aday adayı kazandık.
Bu süreçte bazı ziyaretlerimiz oldu. Teşkilat içindeki arkadaşlarımızın ziyaretlerimiz oldu. Teşkilat temayül yoklamasının esas amaçlarından bir tanesi de teşkilatlarımızı diri tutmak. Ben de 2001 yılında parti kurucusu olarak, partinin ilk kurucusu olarak, teşkilatçılığın içinden gelen bir insan olarak teşkilatçılığın her zaman böyle temayül yoklamalarında bir araya gelmesi, teşkilatlarımızı diri tutmamız gerekiyor. Biz de bu anlamda buraya geldik. İnşallah teveccüh eden arkadaşlarımız, bize oy veren arkadaşlarımız, başkalarına oy veren arkadaşlarımız hep beraber temayül yoklamasını tamamlayacağız. Bu süreçte bu kadar katılımın arasında bize teveccüh eden tüm teşkilat mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Tüm katılan aday adayı arkadaşlarımıza da bu anlamda başarılar diliyorum.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Tabii bizim partimizin bugün bayram günü. Teşkilat mensuplarımızın 2000 civarındaki üyesi bugün aday adaylarımıza gerekli desteği vermek için buradalar. Bayramda insanlar çok sevinçli olur, biz de çok sevinçliyiz. Öncelikle basın mensuplarımıza katıldıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Her aday gibi ben de bir aday adayım. Dolayısıyla bu anlamda bize oy veren de olacak, vermeyen de olacak. Hakkımız hayırlısı neyse nasip olsun diyorum. Tekrar katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bayramımıza hoş geldiniz.
Bugün temayül bizim için aslında bir demokrasi şöleninin başlangıcı. Kıymetli olan şu, buradaki tamamen oy kullanan kişiler bizlerin hem teşkilat mensubu kardeşlerimiz, beraber görev yaptığımız arkadaşlarımız, onların bizimle alakalı olan fikirlerini çok çok önemsediğim bir durum. İnşallah Rabbim bizleri bu konuda mahcup etmez. Tabii bu konuda herkesin bir fikri var. Günün sonunda ben hep şunu söylüyorum. Rabbim hepimiz için hayırlısı neyse onu nasip etsin inşallah. Onun akabinde de dediğim gibi burada alınacak kararlar inşallah en azından buradaki ölçekte güzel bir şey olup da yukarıya çıkması bizim için avantaj olacaktır diye düşünüyorum.